Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavuk kaplama yemeği yapacağız. Tavuk kaplama için gerekli malzemelerimiz: öncelikle 7-8 adet sarımsağımızı güzelce soyuyoruz ve doğramak için tahtamıza alıyoruz. Bu şekilde küçük doğradığımız sarımsaklarımızı şimdi tavamıza alıyoruz. Zeytinyağı koyduğumuz tavamızın içerisine sarımsaklarımızı ekliyoruz. Şimdi sotelediğimiz sarımsaklarımızın üzerine domates rendemizi ya da domates sosumuzu ekliyoruz. Ben şöyle göstereyim. Tadın domates rendesini kullanıyorum. Şöyle içerisine yaklaşık 2 dal kadar taze kekik koyuyorum. Ve bir kere daha karıştırıyorum. Domates rendemi yaklaşık 20-25 dakika kadar ocakta tutacağım ve güzelce kaynayıp özleşmesini sağlayacağım. Evet, şimdi sırada tavuklarımız var. Şimdi tavuklarımızı normal tavuk göğsü doğranmamış bir şekilde alıp sadece ortadan ikiye bölüyoruz. Açıyoruz yani. Ve bu şekilde bütün tavuklarımızı aynı işlemleri yapıyoruz. Doğradığım tavuklarımın şu şekilde üzerine bir buzdolabı poşeti koyuyorum. Dilerseniz streç film de koyabilirsiniz. Üzerine de bu şekilde bir cezveyle dövüyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bütün tavuklarımı dövdüm. Tavuklarım bu şekilde inceldi ve şekil aldı. Böyle. Tavuklarımızı kenara aldıktan sonra tost ekmeklerimizden 6 dilimi küp küp doğruyoruz.
Doğradığımız ekmeklerimizi fırınlayacağız. Tamamen kızarana kadar, çıtır bir hal alana kadar 180 derecede fırınımızda tutuyoruz. Ve domates sosumuz hazır. Bakın şöyle tamamen suyunu çekmiş durumda. Mesela böyle karıştırdığım zaman tavanın altı gözüküyor. Bu şekilde olması gerekiyor. Güzelce katılaştı, sarımsağıyla özleşti, kekiğiyle özleşti. Şimdi domates sosuma biraz tuz ekliyorum. Şöyle. Tamam. Biraz karabiber. Çok değil, çok az ekledim karabiberi. Şöyle bir kere daha karıştırıp, evet, şimdi altını kapatıp dinlenmeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimizi fırından çıkarttık. Bu şekilde güzelce kızarmış, görüyorsunuz. Şimdi ekmeğimizi rondomuzun içine alacağız. Üzerine baharatlarımızı ekliyoruz. Birazcık, çok az tuz, karabiber. Şöyle biraz pul biber ekleyeceğim. Ve zencefil tozu. Ben ekliyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Yani bir çay kaşığı kadar ekliyorum yemeklerime. Siz dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Toz haline getirdiğimiz ekmek rondomuz hazır. Şu şekilde. Şimdi tavuğumuzu tavamıza almadan önce 3 adet yumurtamızı kırıyoruz. Ben şöyle biraz derin bir kap kullanacağım. Çünkü daha rahat tavuğu bulayabilirim bunun içinde. Evet, yumurtamın içerisine bir çay bardağı sütümü boşaltacağım. Şimdi hazırladığımız tavuklarımızı önce unumuza bandırıyoruz. Bu şekilde. Şimdi yumurtalı sütümüze bandırıyoruz. Şöyle. Yumurtadan aldıktan sonra da kızarttığımız ve rondodan geçirdiğimiz ekmeğimize bandıracağız. Şimdi hazırladığım tavuklarımı tavama alıyorum.
Fırın kabımıza tavuklarımızı yerleştirdik. Üzerine de hazırladığımız sarımsaklı domates sosunu dökeceğiz. Şöyle biliyorsunuz kıvamı katı olması gerekiyordu. Tavuklarımın üzerini rendelenmiş kaşar peynirle kapatacağım. Normalde bunun üzerine, domates sosunun üzerine dilerseniz parmesan peyniri koyup daha sonra üzerine kaşar peynirle kapatabilirsiniz. Ama ben parmesan peynirim olmadığı için kullanmıyorum. Dediğim gibi siz dilerseniz bunun orijinalinde parmesan peyniri kullanılır. Dilerseniz üzerine parmesan peynirini çok ince rendeleyip ince bir tabaka halinde kapattıktan sonra kaşar peyniri koyabilirsiniz. Fırınımızı 180 dereceye ayarlayıp kaşar peynirimiz tamamen eriyip çıtır bir hale gelene kadar fırında tutacağız. Evet arkadaşlar, yemeğimizi fırından çıkarttık. Kaşar peynirimiz tamamen erimiş ve kıtırlaşmış durumda artık. Şimdi yemeğimizi porsiyonumuza alıyoruz. Evet, enfes yemeğimizi şöyle bir parçasını bölüp porsiyonumuza alalım. Bu yemeği mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.